Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün Ice Scream 7 oynayacağız. En son Charlie'yi kurtarmıştık Ice Scream 6'da. Bu Ice Scream 5'te de Mike'ı kurtarmıştık. Herhalde bu bölümde Liz'i kurtaracağız. Bu bölüm kolay modda oynayacağım. Bir sonraki videoda hayalet modda oynayacağım. Tabi bitiremezsin.
Not there.
Yok, burada değil.
Not there either.
Burada da değil.
Can't find Liz anywhere.
Liz'i bir türlü bulamıyoruz. Bir dakika.
Wait a minute. When we escaped from Rod, do you remember which pipe she went down?
Biz Rod'dan kaçarken onun hangi borudan gittiğini biliyor musun?
I think it was the blue pipe here.
Sen buradaki mavi borudan.
What do you mean you think she went that way?
Ne demeye çalışıyorsun?
Tell me for sure.
Kesin söyle.
Right now, Liz could be dead or worse.
Liz belki şu an ölmüş abi.
Keep doing what we can, Mike.
Sakin ol Mike.
Calm down a little. I don't want to calm down.
Elimizden geleni yap.
I'm sick of looking at the screen and not seeing anything.
Sakin olamıyorum. Tüm gün boyunca boştan yere bakmaktan
No, don't do that. It's dangerous. You're making too much noise.
delirdi tabi, hoşlandığı kızı bulamıyorlar. Ha, borular aç.
Wow.
Wow.
Looks like the pipes up
Bak, borular yine açıldı. Mükemmel. Bu başka bir şey.
Something else. Give me that. I'll rescue your sister.
Silah aldı.
Jay, pressing the button so that the lid stays closed.
Aa, silahla beraber Liz'in gittiği bir oradan gidecek.
Please, keep an eye on it to make sure nothing happens.
İçimden bir söyle diyor.
All right, let's go.
Aa, bor. Madem boruları açıp kapatabiliyorlar, nasıl böyle yapıyorlar lan? Ha, Liz de orada. Bu arada Liz laboratuvara düşmüş. Fabrikanın laboratuvarına. Arkadaşlarınla beraber bir araya gelmenin bir yolunu bul. Ve oyun başladı. Burada Profesör Mini Rod'umuz var. Tık tık yapıyor bize. O sensitivity çok yüksek gibi geliyor. Butona bas. Şimdi küpler çıktı. Dur bir etrafa bir bakalım. Şurada kapı gibi bir şey. Kilitli. Burada da kilit. Açılıyor mu lan? Açılmıyor. Belki burada bir şey yapacağız. Burada üçgen var. Burada kare. Burada da. Kare bir alalım herhalde, karenin olduğu yere götür. Buradan da. Ya beynim error verdi ya. Eğilme tuşuna basacağım yerde bırak tuşuna bas. Doğru yere. Aa, doğru yere. Belki şimdi bir kapı veya havalandırma açıldı galiba.
Lan orada bir şey var. Yok posten. Ha burası. Kafes, kafes, kafes. Ha böyle bir yere geldik. Maymun fotoğrafları var her yer. Mini Rod nereye gitti? Az önce buradaydı. Burada cama tık tık yapıyordu. Burada bir vent var. Ama burada kontrol. Önce bir şey bulmalıyım. Burada not gibi bir şey var. Bu kapı açılmıyor. Depodaki kasayı unutma. Öpücüklerle Rod. Kendine not yazmış dondurmacı. Şimdi geçebiliyorum. Aa geçebiliyorum. Burada telefon yok sanki. Aa ne oluyor? Aa Mike geldi.
Liz? Can you hear me?
Mike'ın geldiği boru kilitlendi. Liz'in borusu açıldı.
Yes, I'm fine. Even though I've been hanging around here for 1,000 years.
Demek ki Liz bu borudan düşmüş.
Liz, I finally found you.
Dondurmacı onu o laboratuvar testi yerine götürmüş.
And Mike is with you. What a relief. Jay, is that you? How nice to hear from you.
Mike gidince Jay kameralardan buldu burayı.
We need a key card to escape. It seems that Rod has one stashed inside a safe box in his town's warehouse.
Fark et. Charlie de arkada uyuyor. Depo diyor.
Let me think about it and see if I can come up with something.
Otopark.
What a coincidence. Looks like Rod is going to town.
Dondurmacının arabanın üstünde bir şey var. Zımba. Zımba mıydı onun ismi?
Charlie, stop fooling around and follow Rod into town.
Aa dondurmacının arabası hele şükür tamir oldu.
Get what he keeps in his safe in the parking lot. I'm coming.
Galiba bir yerle... Aa şimdi Charlie olarak oynayacağız galiba. Otoparka kadar takip. Evet diye.
Wait a minute. Why am I doing this?
Ne için geldiğini unuttu. Aynen bir ilk bölümdeki otopark bu. Rod'un deposundaki kasayı bul ve aç diyor. Burada bir şey var sanki. Ama yapın. Burada bir şey yazıyor.
Ah. Bom. Burası aç. İlk bölümde burası aç. Bunu kullanamıyoruz. Ne açılmış yerler de var. Mesela burası. Ha burada mavi anahtar. Kasanın anahtarını direkt bulduk. Böyle bir oda var. Ha, üst kata çıkamıyor muyuz? Çıkamıyoruz evet. Ha iki tane anahtar daha gerekti. Bir tane oyun sesi geliyor. Ha buradan gel. Ha burada bir tane oyun vardı. Ice Scream 2'de de vardı. Bunun ikinci bölümü. Dur bir oynayalım. Bu sefer sınırsız hakkımız. Bu sefer Rod'un rekorunu geçmeye çalışıyoruz. 399. Geçmeye çalışacağım. İkinci de 3 kez deneyeceğim. Bunda sınırsız hak var. Video boyu bunu denemeyeceğim ama belki bir videoda bunu deneyebilirim yapmayı. Ya, son kez bir kere daha deneyeyim. Oho, neyse. Bu arada sınırsız hakkımız var. Video bununla sürmesin diye. Burada biz birinci bölümde burada pense alıyoruz. Buradan mı? Ha bilardo sopası. Dur belki arabada fark bir başka bir yere var. Aa kenarda ipucu var. Sağ üst köşede. Dondurmacı var.
<laughs>
Bir şey söyledi.
Well,
Dur bir dinleyelim.
with this new invention I'm crafting, I'll be able to kidnap more fat kids at once.
Bununla daha fazla çocuğu kaçırmayı planlıyor.
Oh, I'm like a Leonardo da Vinci of ice cream, the Antonio Gaudi of design.
Çok zekiyim diyor.
<laughs>
Beni görüyormuş. Şarkı mı söyleyecek? Dur.
You're not gonna get that far.
Son dakikada arabayı gazladım. Garaja gittik. Dur bir dakika. Garaj var, otopark var, bir de fabrika var ama key card'ı almadan izin vermiyor fabrika. Evet. Burası açılıyor mu timsah yeri?
I wonder what I will do when there are no more tasty children. Hmm? <laughs> Not a good thought at all, is it?
Aldım kaçtım, aldım kaçtım, aldım kaçtım. Uzun zamandır Ice Scream oyunu oynamıyordum. Ha burada kaldıraç var herhalde, başka bir şey. Şuraya böyle bir şey eklenmiş. Anladım ha. Bunu da arabayla atalım.
Is anybody looking? Hmm? Is anybody watching?
Sanki şey diyordu bir keresinde. Haritaya bir yere gidemiyoruz galiba, kapıyı kapat. Dur bir deneyeyim aç. Aynen olmuyor. Neyse, pembe anahtar tamam. Başka bir yer olmadığına göre herhalde. Fake. <laughs> Kendi çıkardığım ses. Dondurmacı biraz fazla hızlı. Abi böyle yeni bir oda da var. Burada vent. Bu da yan odaya gidiyor. Burada kaldı aç. Arabayla ilgili bir şey olabilir çünkü tıklayabiliyorduk. Ha bir şey yapıyor. Ha sarı anahtar. Siktir git buradan. Burada bir gazete parçası var ama şimdi okuyamayacağım çünkü dondurmacı. Ocak 4 1941'de yaşanan bir olaymış. Ha? Artık fabrikayı. Key kart aldık, bakalım ne yapacağız. Fabrikaya geri geldik.
Jay, I'm here.
Mike nasıl vurdu lan makineye? Artık tek dokunuşta borular açıp kapayabiliyor.
Oh, I haven't eaten anything in ages.
Uzun zamandır bir şey yememiştim. Bu benim şansım. Ben olsam ele dondu. Böyle psikopatın bir fabrikasında ben gördüğüm her yiyeceği yemezdim. İnşallah kötü bir şey olmaz o pas.
Great. I'm getting each time closer to leaving this place.
Evet. Tekrardan Liz olarak oynayacağız. Mike ve Liz'le beraber çıkış kapısını aç ve arkadaşlarla beraber. Burada Mike olarak oynayabiliyoruz Brettle. Burada bir kapı vardı ki kartla aç.
Do when there are no more tasty chili?
Onu aç.
Ha dondu. O tarafta da dondu. Abi gitti. Neyse. Oyunda sağ üst köşede görevler kısmı var. Şimdi diyor, dur, burada eşya da verebiliriz. Şimdi diyor Mike olarak oynadı. Bozuk silahı al diyor. Bir tane plan masasına götüreceğiz. Kırılmış. Ya gideceğimiz yere mi gidelim lan? Minirodlar bana çok. Gel. Boom. Ya. Çabuk çabuk. Dondurmacı. Tamam. Şimdi diyor yağ şişesi bul diyor, makine yağ bul. Burada yine kartta açılan bir kapı var. İkinci seviye kart istiyor o da. Yağ şişesi var mı buralarda? Geliyor yine baş belası, yeter lan. Aa buldum. Bunu da ananı. Ödüm koptu lan. Çabuk al al. Al şunu al al. Al. Lan! Ödüm koptu. Fake attı lan, dondurmacı da zeki olmuş. İki hakkımız kaldı. Galiba tüm karakterlerde de şu an iki hak kaldı. Buzdolabının içinde uyandık. E bu ne, buradan kaç diyor. Buzdolabı odasından kaç diyor. Burası. Bu mu ya? Ha. Şimdi Liz olarak oynadı. Daha kovalama müziği de vermiyor. Bu ne? Ha burası. Bu bölüm biraz zorlu olmuş. Bayağı bir mini rod var Mike'ın tarafında.
Whenever you want.
Şimdi diyor süper yapışkan bir şekeri buluyor. Acaba dördüncü bölümdeki şekeri mi bulacağız? E oralara gidemiyoruz. Hem onu kullandık. Ha burada. Süper yapış. Burası çıkış kapısı. Mike'ın olduğu tarafta. Burası klasik yeşil bor. Buradan atlayınca monte odasına gidiyor.
Alarm verseydi ya. Dondurmacı oraya gelseydi ben zaten. Ha, dondurmacı.
It's your turn.
Bunu silahın o plan masasına koyacağız. Temiz. Şimdi bunun 3 mermisi var. 3 mermi, her mermi de bizim işimize yarayacak. O yüzden bu silahı kesinlikle dondurmacıya veya mini rodda sıkmamamız gerek. Bunu Liz'e vermemizi istiyor oyun. Şimdi doğal olarak Liz'e oldu.
It's your turn, please.
Bununla bir tane elektrik kutusuna ateş edecekmişiz. Bak, ilk mermiyi bir tane elektrik kutusuna doğru attım. Bu. Tüm bombalarımı harcadım. Burada bir şey bulmamız gerek. Ama burada bir şey buldum. Böyle bir madde. Dondurmacı zaten var. Buraya giremiyorum. Eşek. Bir de yuvarlanıyor bak, en nefret ettiğim bir şey. Oyunda bir eşya yere atınca yuvarlanmasından çok nefret ederim. Ama burada iksir şey var. S ile başlayan bir ismi vardı buraya diyor. Aynen burası. Şimdi protein bul diyor. Aa, buradan kısa yolla. Protein bulacağız şimdi. Buralarda bir bak. Aa, burada protein mi bu? Aynen protein. Bu makine. Tam proteinidir. Şimdi elektro silah. Elektro silah buraya. Bunu Mike'a vermemiz. Çabuk. Buraya zaten dondurmacı gelemiyor. Bunu Mike'a vermemiz. Tamam şimdi. Bununla bir tane boruya sıkacağız. Böyle damlatan bir boruya. Pembe bir şey damlatan bir boruya.
Ben burada. Şurada var mı bir şey? Burada borular ama burada bir şey var. Buraya sıkayım bir. Ha bak, ikinci mermiyi de burada kullandık. Şimdi tekrardan Liz olarak oyna diyor. Oynayalım bak.
It's your turn, please.
Pipet T gibi bir şey. Ağzını bilmediğim bir şey var, onu buldum. Burada da Rahibe'nin kitabı var. Ama bunu da daha sonra okurum başka videoda. Şunu diyorum işte. Bunu Mike'a vermemizi istiyor. Kaç kaç. Tamam. Orada mini Rod vardı, o yüzden hızlı geçmem gerek. Bunu Mike'a verelim.
Now you.
Şimdi. Bununla o pembe şeyi alacağız. Ve oradan geliyor. Bu da I harfiyle başlıyor. Bunu da herhalde. Ha, bunu da Liz'e vereceğiz. O iksir makinesine koyacağız bunu da. Bir tane I harfiyle başlayan bir şey vardı. Bunu Liz'e vermemizi istiyor.
Liz, do you want to continue?
Aynen, bunu iksir makinesine koyacağız. Ananı. Ama orada değil miydi lan? Bak son hakkım bu ya. Bu sefer ölürsem GG. Bu bölümü yaşayamadık. Burada da bu kafeste uyan. Tabii ki kapı kilitli. Ha burada. Açamıyoruz ama. Kilitlemişti.
Şurada bir tane hamster var, o ses bundan geliyor. Ya bilmeyenler için. Tamam şimdi. Bu formülünü bulma. Burada 1 bölü 6 artı 2 bölü 6 artı 3 bölü 6 eşittir. Kırmızı renktekinden bir tane. Görme. Bundan bir tane, maviden iki tane. Bundan 3 tane. Bunu hamster'a. Onu hamster'a ver. Dondurmacı görmek. Maşallah ne güzel iç. Çabuk oğlum. Mini Rod geliyor oğlum. Ne olacak şimdi? Bir şey oldu. Mini Rod yüzünden gidemiyorum oraya. Ama Mini Rod girdi odaya. Ben burada değilim. Ha gitti. Bunu alacağız. Ulan hamster yere düştü. Ne olacak? De çıkış kapısını aç. Öbür de şey. Ananı yakaldı. Tam çıkışı açmış. Dede.
Put you in my ice cream.
Tam çıkışı açmışken nasıl olabilir? Bizi de dondurmaya dönüştürdü büyük ihtimalle ve dolaba koydu. Evet arkadaşlar, bu bölüm Ice Scream 7'yi bitiremedik. Tam çıkış kapısını açmışken son hakkımız da gitti ve Liz dondurmaya dönüştü. Bu videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda Ice Scream 7'yi bitireceğim. Hoşça kalın.